Yani Hakan Fidan'ın ne planladığının çok fazla bir önemi yok. Amerika'nın ve İsrail'in ne öngördüğü, ne planladığı çok önemli. Tabiatıyla burada en büyük kazanan İsrail, Amerika olmuştur.
Burunların ucunu görmeyecek kadar cehalet çukuruna batmışlar. Fakat Suriye'deki güya büyük oyunu hemen çözüveriyorlar.
İsrail Hermon Dağı'nı alıyor. Oraya bütün altyapıyı hazırlıyor. Dinleme istasyonları kuruyor. Bizimkiler aynı anda Emevi Camii'nde namaz kılıp o haki elbiseleriyle efendim dua ederken poz veriyor.
Diplomasi tıpkı siyaset gibi ince bir sanattır. Diplomasi birkaç hamle sonrasını değil, on hamle sonrasını hesaplamayı gerektirir. iki bin iki yüz yılı aşan geleneğe sahip Türk devlet aklının rehberliğinde planlarımızı yapıyoruz. Adımlarımızı yine buna göre atıyoruz. Türk devlet aklının rehberliğinde planlarımızı yapıyoruz. Adımlarımızı yine buna göre atıyoruz.
Evet, operatör doktor Turhan Çömez. Sıfattan da anlaşılacağı üzere şifa dağıtması gerekenlerin fitne dağıttıklarını görüyorsunuz. Ekranın sağ alt köşesinde Hazar Vural Jane isminden de anlaşılacağı üzere bu hanımefendiyi C N N, A Haber gibi kanallarda sürekli gördünüz değil mi? Ve kendini milli olarak göstermişti. Ama şu anki çıktığı ekran Sözcü T V. Ve Türkiye'yi yerden yere vurmaya, fitne sokmak için sıraya girmişlerle aynı karede. Konuşulanlardan hiç rahatsız bile olmuyor. Sağ üst köşede ise bir asker emeklisi. Sunucu Hakan Fidan şu planı açıkladı deyince kahkaha atıyor. Her şey Amerika'ya bağlı diyor.
İşte diyor ki Hakan Fidan da e, P K yani H T Ş kendi egemenliğini geri alır.
Dolayısıyla artık Suriye'de plan
P K K'ların petrol kuyularının başına geçip ceplerine para atmalarına E, izin vermez, kabul etmez bunu diyor.
A B D'ye bağlı.
Evet, bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nde generallik yapmış bir kişi söylüyor. Askere ve devlete düşmanlığı ile bilinen bir kanalda devlete vurabilmek için, devletin yaptığı onlarca senelik planları sulandırmak için resmen yarışa girdiler. Bakalım doktor başka daha neler söylemiş.
Yani Hakan Fidan'ın ne planladığının çok fazla bir önemi yok. Küresel oyun kurucuların, Büyük Orta Doğu Projesi'nin mimarlarının, Amerika'nın ve İsrail'in ne öngördüğü, ne planladığı çok önemli. Bugüne kadar bu plan tıkır tıkır işledi. Şu anda Erdoğan sadece de facto durumdan, ortaya çıkmış bu tablodan bir zafer üretmeye çalışıyor. İsrail Golan Tepelerini alıyor, orada zafer gösterileri yapıyor. Bizimkiler e, ellerinde plakalarla dolaşıyorlar. İsrail Hermon Dağı'nı alıyor, oraya bütün altyapıyı hazırlıyor, dinleme istasyonları kuruyor. Bizimkiler aynı anda Emevi Camii'nde namaz kılıp o haki elbiseleriyle efendim dua ederken poz veriyor ve görüntüleri Türk medyasına servis ediyorlar. Şimdi böyle bir durum var. Tabiatıyla burada en büyük kazanan İsrail ve Amerika olmuştur.
Farkında mısınız? Gerçekler T V olarak son birkaç gündür X platformunda attığımız tweetlere de baktığınızda sadece bunları ortaya çıkartmaya yönelik tweetler atıyoruz. Yaptığımız videolarda da sürekli kim olduklarını görmeniz için yayınlıyoruz ki sakın ola unutmayın. Neden unutmayın biliyor musunuz? Bunların kim olduğunu emin olun ki bilmiyorsunuz. Neler yapabileceklerini bilmiyorsunuz. Size kısa bir hatırlatma yapalım mı? Takriben beş altı sene önceki bir seçimde bir vekil seçime girmeden önce şu sözleri söylemişti. Bu seçimi kazanacağız ve AK Partili, M H P'li kim varsa nüfus kağıtlarını iptal edip hepsini yargılayıp gerekeni yapacağız. Şimdi bugün Suriye'nin içine baktığınızda, muhaliflere neler yapılmış ona baktığınızda, toplu ölümlere, Sednaya gibi yerlere baktığınızda bunların kim olduğunu o zaman anlayabilirsiniz. Bunun için sizlere bunları tanımıyorsunuz. Aman dikkat edin. İsimlerini hiç hafızanızdan silmeyin. Not edin diyoruz. Bu kadar güçlü bir yönetim varken dahi hiç çekinmeden bu şekil bizleri tehdit edebiliyorsalar, Cumhurbaşkanımızı, MİT Başkanımızı, Dışişleri Bakanımızı hedefe oturtmaya kalkıyorsalar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti biraz sendelese, bizler biraz güç kaybetsek, neler yapacaklarını tahmin dahi edemezsiniz. Çünkü sizlere ne dedik? Cebinde her Türk kimliği taşıyanı Türk zannetmeyin diye bir motto oluşturduk ki insanlarımızın aklında yer etsin. Bunların dışarıdan getirildiğini ve Türkiye'yi yıkmak üzere Türkiye'ye entegre edildiklerini anlattık. Doktorun kurduğu şu cümlelere bakar mısınız ya? Hemen de reçeteyi çıkartıvermiş. Yıllarca MİT başkanlığı yapmış. MİT'i adeta dünyadaki istihbarat örgütleriyle yarışır. Hatta onun üzerine çıkartır bir pozisyona getirmiş. Dünyaya parmak ısırtacak operasyonlara imza atmış bir devlet adamı olan Sayın Hakan Fidan'ın ne planladığı ne söylediği hiç önemli değil. Bizim baklavamız kadar tarihi olmayan bir devletin ne söylediği önemli. Ve onun yanında diğer o malum devletin ne söylediği önemli. Bunlar ne planladılar? Neyi yapmak istiyorlar? Bizim için bu önemli. Boş verin bizim devletimizi diyor. Bir insan Cumhurbaşkanlığı makamını, dışişleri makamını ve devletin yaptıklarını aşağılıyorsa o adam Türk değil, dışarıdan getirilmiş, Türkiye'yi de yıkmak için kurulmuş bir insandır. Başka da bir izah şekli yok. Çünkü şöyle bir beyin fırtınası yapalım. Şu anda Amerika'da herhangi bir televizyon kanalını izliyorsunuz diyelim. Böyle bir senato üyesi çıkacak, diyecek ki siz Pentagon'un, Amerikan başkanının, C I A'nin ne dediğini hiç ama hiç takmayın. Siz Türkiye ne yapacak ona bakın. Orta Doğu'da o ne derse o olur diyecek. Ve o Amerikan senatosuna bir daha adım atabilecek, öyle mi? Bırakın senatoyu, o stüdyodan çıkabilecek, öyle mi? Ya da İngiltere'de şu anda görüyorsunuz. Avam Kamarası. Yani İngiliz elitlerinin olduğu yer. Burada İngiliz harici hiç kimse bulunmaz. Bulunmasına izin dahi verilmez. Sayın Doktor İngiltere'yi iyi bilir. Çünkü kendisinin de İngiliz vatandaşı olduğunu biliyoruz. O zaman kendisine soralım. Diyelim ki İngiliz Avam Kamarası'nda bir vekilsiniz. Ve S Z C T V'ye değil de B B C T V'ye çıktınız. Sağ üst köşede İngiliz emekli askeri olacak. Alt tarafta da Oxford'da bir öğretim görevlisi bayan olacak. Siz de Avam Kamarası'nın bir vekili olarak şunu diyeceksiniz. Yahu M I altının, kraliyet ailesinin, Kral Charles'ın Orta Doğu için ne düşündüğünün, ne planladığının hiç ama hiçbir önemi yok. Burada Türkiye'nin sözü geçer. Türkiye ne derse odur diyeceksiniz. Sağ üst köşede de İngiliz subayı kahkaha atarak İngiltere ile alay edecek. Soruyoruz sayın doktor. Sizce neler olur? M I altı, kraliyet ailesi sizin o stüdyodan dışarıya çıkmanıza dahi izin verirler mi? Soruyoruz. O televizyon kanalının başına neler gelir? Spikerinden yönetmenine, çaycısından çorbacısına acaba neler olur? Öyle ya, bunlar gelişmiş devletler değil mi? Medeniyetin beşiği deniliyor ya, dünyanın hiçbir devletinde. Bakın abartısız söylüyoruz. Papua Yeni Gine'ye gitseniz bile, orada olmayan bir televizyona da çıksanız, siz boş verin bizim kabilemizin reisini, siz başkasına bakın o ne diyor deseniz dahi adamı mızrakla kovalarlar. Haksız mıyız? Peki bunlar bu cesareti nereden alıyorlar? İşte dönüyoruz dolaşıyoruz başa geliyoruz. bin dokuz yüz kırklı senelerden bu yana Türkiye'nin içine yerleştirilen ilk önce yedi yüz bin, arkadan da kademeli olarak kaç milyon kişinin geldiği belli olmayan o malum devlet mensupları ve bir takım yabancı unsurlar. Dedik ya, bunlar hep Türkiye'nin köşe başlarında tuttular. Peki bugün neden bu kadar öfke patlaması yaşamaya başladılar? Çünkü oyunları bozuldu. Türkiye'yi yıkmayı planlıyorlardı. İktidarı ele geçireceğiz. Bir taraftan malum devlet yukarıya doğru çıkacak. Suriye ile birleşecek. Esad ülkenin anahtarını teslim edecek. Bunları hep anlatmıştık. Ama videolarımızın birinde de Türkiye Şam'a kadar inecek. Türk devlet aklı boş durmuyor. Bekleyin görün dediğimizi de sizlere hatırlatırız. Ve bugün o oldu. Oyunları bozuldu.
Onlar içeriği karıştıracaklardı. Bir iç kalkışma, akabinde yönetimi ele geçirerek Türkiye'nin yarısını kopartacaklardı. Hem de Türk milletinin gözünün içine baka baka bunu yapacaklardı. Ardından kim muhalifse, kim milliyse hepimizi toparlamaya başlayacaklardı. Çünkü ordunun içine de sızmışlardı. Sağ üst köşedeki emekli askeri görüyorsunuz. Onun gibi daha kaç tane var biliyorsunuz değil mi? Kaç tane amiral, paşa var. Hepsini gördünüz. Tam anlamıyla Türk devletine savaş ilan ettiler. Suriye devrimiyle birlikte maskelerini indirdiler. Peki biz dememiş miydik? Çok yakın bir zaman sonra bütün maskeler bir bir düşecek. Herkesi bir kenara not edin. Elbette ki Türk devleti de hepsini not ediyor. Bu kadar büyük, ince, hassas ayar yapabilen, kuyumcu terazisiyle hesap yapan bir devlet aklı. Sizce içeridekiler de not etmiyor mudur? Devleti yıkmaya, bekayı tehlikeye sokmaya çalışan bu kişileri not etmiyor mudur? Dün itibariyle iki üç gündür paylaştığımız tweetlerle, yaptığımız videolarla, sizlerin de her sosyal medya platformunuzda bu tweetleri ve videolarımızı paylaşmanızla devlet yönetiminin önüne mutlaka gitti ki Sayın Cumhurbaşkanımız son yaptığı konuşmada resmen bu televizyona çıkıp milletin aklını bulandırmaya çalışanları topa tuttu. Cümleleri dikkatlice dinleyelim lütfen. Çünkü çok ama çok önemli bir detay var. Bunu da ilk kez bu kadar açık söylemiş oldu.
Ay yıldızlı al bayrağımız Özgür Suriye bayraklarıyla yan yana Suriyeli kardeşlerimizin ellerini süslüyor. Suriyeli mazlumlar Allah Türkiye'den, Türk milletinden razı olsun diyor kardeşlerim. Ama bakıyorsunuz birileri buna tahammül edemiyor. Bu sevinci, bu coşkuyu paylaşmaktan bile aciz durumdalar. Suriyeli kardeşlerimizin zaferini gölgelemek, bu önemli başarıya çamur atmak adına akla ziyan komplo teorileri üretiyorlar. Neymiş? Suriye halkının arkasında emperyalist mahfiller varmış. Neymiş? Baas rejiminin yıkılması Türkiye'nin çıkarlarına
At sepete gelsin evine, sepete at gelsin o bize. At sepete.
zarar verilmiş. Daha bunun gibi akla, mantığa, dış politikanın temel öğretilerine aykırı bir sürü zırvayı arka arkaya sıralayarak siyaset yaptıklarını zannediyorlar. Burunların ucunu görmeyecek kadar cehalet çukuruna batmışlar. Fakat Suriye'deki güya büyük oyunu hemen çözüveriyorlar. Şimdi değerli kardeşlerim, diplomasi tıpkı siyaset gibi ince bir sanattır. Diplomasi tıpkı siyaset gibi akıl ister, birikim ister, öngörü ister, basiret, feraset, stratejik sabır ister. Diplomasi Birkaç hamle sonrasını değil, on hamle sonrasını hesaplamayı gerektirir. Diplomaside sadece bugünü değil, yakın ve uzak geleceği de şimdiden planlamanız, çok iyi düşünüp kapsamlı analizler yapmanız icap eder. Kendi adımlarınızla birlikte rakiplerinizin, hatta hasımlarınızın hamlelerinize dikkate almak, her türlü senaryoya hazırlı olmak durumundasınız. Bakın bu kardeşiniz yarım asırdır siyaset sahnesinde. Sizlerin takdiriyle aziz milletiyle son yirmi iki yıldır da bir nevi kurtlar sofrası olan uluslararası arenada Türkiye'yi temsil ediyor. Kendi tecrübelerimizin yanı sıra iki bin iki yüz yılı aşan geleneğe sahip Türk devlet aklının rehberliğinde planlarımızı yapıyoruz. Adımlarımızı yine buna göre atıyoruz. Şu ana kadar binlerce toplantıya, binlerce zirveye iştirak ettik. Çok zorlu müzakerelerde ülkemizin ve milletimizin hakkını savunduk. Allah'a hamdolsun. yirmi iki yıl boyunca milletimizin başını yere eğdirmedi. Bin düşündük ama bir söyledik.
Evet, duydunuz. Şimdi gelelim konuşmanın en önemli kısmına. Belki burayı dinleyip hızlıca geçtiniz. Sadece o kısmı tekrar duyalım.
Kendi tecrübelerimizin yanı sıra iki bin iki yüz yılı aşan geleneğe sahip Türk devlet aklının rehberliğinde planlarımızı yapıyoruz. Adımlarımızı yine buna göre atıyoruz.
Bakın ne diyor. yirmi iki yıllık siyasi tecrübemizin haricinde iki bin iki yüz küsür yıllık Türk devlet aklının rehberliğiyle. Anlaşılmadı herhalde, değil mi? Yani biz yirmi iki yıldır tecrübe sahibiyiz, yönetiyoruz ama bize rehberlik yapan, ne yapmamız gerektiğini söyleyen ve onu uygulatan bir devlet aklının, yani bir teşkilatın varlığından bahsediyor. Bu kadar açık açık şimdiye kadar hiç söylememişti. Buradan sevgili Cihat Yaycı Paşa'ya da selamlarımızı gönderelim. Hani diyordu ya, devlet aklı yok, neredeymiş falan filan diye.
Efendim devletin bir aklı vardır falan. Devlet haklıymış. Devletin bir düşündüğü varmış. Bugüne kadar neler olduğunu gördük. Devleti yönetenlerin neler yaptıklarını da gördük zaman zaman.
Evet, Cumhurbaşkanımızın da ağzından duyduktan sonra herhalde artık konuşacak başka da bir şey kalmamıştır. Çünkü ilk defa bu kadar net bir şekilde açıkladı. on iki günde Suriye'de yapılan devrime baktığınızda, o devrimin geri planda on dört yıllık, bakın tam on dört yıllık satrancına baktığınızda, Suriye Milli Ordusu'nun kurulması, eğitilmesi, donatılması, silahlandırılması, Milli İstihbarat Teşkilatımızın Suriye'nin her bir hücresine yerleşmesi ve anı zamanı beklenerek o vakit geldiğinde düğmeye basılıp altmış bir yıllık bir zulmün bitirilmesi, oyunların bozulması ve en önemlisi o coğrafyada artık herkesin Türkçe konuşuyor olması.
Yani nasıl bir muhteşemlikle isimlendirelim biz de bilmiyoruz. Çünkü geçmiş videomuzda da bunu belirttik. Herkes H T Ş üzerinden yürüdü. Bırakın H T Ş'yi. H T Ş dediğiniz yapı beş bin on bin kişi her neyse. Bu beş bin on bin kişinin mermisini kim verdi? Bu beş on bin kişiyi kim organize etti de Suriye Milli Ordusu yani Türkmenlerimizle birlikte eş güdüm içerisinde bu devrimi başlattılar. Dikkat edin, Türkmenler yani S M O'nun bir kısmı Y P G'ye yönelik operasyon başlattı. Peş peşe Tel Rifat'ı Münbiç'i aldılar. H T Ş ve S M O'nun diğer kalan kısmı da yine eşgüdüm içerisinde Şam'a yürüdüler, rejimi devirdiler. Çünkü Şam'a giren askerlerin içinde neredeyse yarısından çoğu Türkçe konuşuyordu.
Sona kadar, mezara kadar cihat gideceğim. Gideceğim, mezara kadar cihat kalacağım.
Hedef neresi?
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Şimdi hedefiniz neresi?
Şam'a kadar inşallah.
Şam'a kadar.
Şam'a kadar şimdiye kadar ama sonra Allah bilir.
Bunlar mı H T Ş? Ama hiç önemli değil. H T Ş diye gördüğünüzü de bir şekilde devlet planlamış oldu. Çünkü dünyaya bunu anlatmanız zor olurdu. Düşman devletler Türkiye işgalci deyip işin içinden çıkacaklardı. Ama Türkiye oyunu öyle bir oynadı ki Suriye halkı bu operasyonu yapıyor şeklinde, bakın hatta başında da H T Ş var diyerek operasyonu başlattı. Ve böylelikle Suriye özgürlüğüne kavuştu. Bunun imzasını da son aşamada MİT Başkanımız Sayın İbrahim Kalın atmış oldu. Bizzat H T Ş lideri Jolani'nin kullandığı arabaya binerek Şam'da seyahat etti ve şükür namazı kıldı. Bunun adı şuydu. Bu operasyonu A'dan Z'ye biz yaptık. H T Ş de bize biat etti. S M O'yu da zaten başından beri biz kurmuştuk. Biz ne dersek o olur. Suriye'yi aslında perde arkasında biz yöneteceğiz demektir. İşte bunları çıldırtan nokta da tam olarak burası. Ne diyor doktor? Ellerinde plakalarla geziyorlar. Nasıl da zoruna gitmiş. Orası yani Halep, misak-ı milli sınırımız. Niye senin zoruna gidiyor? Bu haritayı çizen Gazi Mustafa Kemal Atatürk değil miydi? Dünyaya kabul ettiren de yine o değil miydi? Ömrü on sene daha uzun olsaydı oraların hepsi bizimdi. Çünkü kendisi bizzat bunu söylemedi mi? Allah bana on yıl daha ömür verirse misak-ı milliyi Türk topraklarına katacağım. Batı Trakya ve adaları da Türk topraklarına kazandıracağım demedi mi? Ney zorunuza gidiyor? Onun dedikleri şu anda oluyor. Türk devleti dünyaya meydan okuyor. Bu mu zorunuza gidiyor? He, tabi ancak yabancı devlet mensubuysanız bu kadar zorunuza gider. Şimdi olaylar bitti mi? Elbette ki bitmedi. Birçok kötü olayla da karşılaşabiliriz. Bunların başında da şu anda suskun bekleyen, ancak Suriye'nin içini karıştırmak için an kollayan Rusya ve İran. Aynı zamanda o malum devlet. Herkesi birbirine çarpıştırmaya kalkacaklar. İçeride kargaşa çıkartmak isteyecekler. Hatta sınırdan gelerek dört tane köyü zorla boşalttırdıklarının bilgisi de mevcut. Şimdi sadece bununla mı kalacak? Elbette hayır. Rusya Lazkiye'de kalmak için her yolu zorlayacak. Ama denemeleri başarısız olacak.
Burada tehlikeli olan o malum devletti. Defalarca vurguladık ki gözleri dönmüş vaziyette. Her şeyi yapmayı deneyecekler. Çünkü arz-ı mevut, yani oyunları kökünden bozuluyor. Mesela ilerleyen günlerde S M O'nun Fırat'ın doğusuna harekat başlatacağı artık kesinleşti. Tüm hazırlıklar yapılıyor. Tam bu esnada malum devlet aşağıdan yukarıya doğru hızlı bir şekilde çıkmaya çalışabilir. Daha fazla köyü ve alanı ele geçirmeye çalışabilir. Çünkü o sarı bölge Türk devlet aklı sayesinde hızlı bir şekilde süpürüldüğü anda emin olun arz-ı mevut diye bir şey kalmayacak. Aşağıdan yukarıya çıkmalarının da bir anlamı olmayacak. Çünkü Suriye sahasında hiçbir müttefikleri kalmamış olacak. Bunun için önümüzdeki günler son derece kritik. Suriye'nin herhangi bir büyük devletle savaş gücü yok. Hava savunma sistemi yok. Uçağı yok. O malum devlet ise sürekli hava gücünü kullanarak istediklerini yaptırmaya çalışıyor. Ve hiç ümit etmeyiz ama Şam'a kadar yaklaşmaya kalkarsalar hiçbir alternatifi yok. Türkiye malum devlet ile savaşa girmek zorunda kalacaktır. Bunu da buradan açıkça belirtelim. Çünkü Suriye'yi vurmaya kalkarsa, Şam'ı ele geçirmeye kalkarsa buna hiç kimse müsaade etmez. İlk başta Esad'ın yaptığından daha beter bir durumla karşı karşıya kalırız. Bunun için Türk devlet aklı bunların hepsini göz önüne almış durumda ki Sayın Savunma Bakanımız eğer Suriye yönetimi bizden yardım isterse korumaya gelebiliriz demesi tamamen dünya basınına yasal yolla Suriye'ye yerleşeceğiz ve o malum devletle de savaşırız ilanıdır. iki üç gün önce de Sayın Hakan Fidan televizyon röportajında o malum devlete uyarımızı yaptık, hiç ümit etmediği şeylerle karşılaşabilirler demesi, Türk devletinin bu konuda sessiz kalmayacağını da gözler önüne seriyor. Sonuç olarak Suriye artık Suriyelilerin olacak. Öyle veya böyle. Geri planda da Türk devlet aklı orayı yönetecek, dizayn edecek. Bunun başka da hiçbir seçeneği yok. Çünkü her şeyden önce oralar bizim misak-ı milli topraklarımız. Son hükmü kıtalar ötesinden gelenler değil, Türk verecektir.
İsrail yeni yönetimin durduğu yerden emin olmadığı için ilk başta e, ne kadar e, bu kar, ka, karmaşıklık içerisinde elinde imkan ve kabiliyet varsa yok etmek için e, bir strateji geliştirdi. Bence bu strateji çok tehlikeli bir strateji. E, yani e, her şey bu kadar güllük gülistanlık gitmeyebilir. Onun için e, kendilerine haber yolladık. Artık provokasyondan vazgeçin. Yani e, Suriye yönetiminin kontrolü altında bulunan yerleri bombalamaktan vazgeçin.
Türk devlet aklının rehberliğinde planlarımızı yapıyoruz. Adımlarımızı yine buna göre atıyoruz.